Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Senden Daha Güzel dizisinden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Diziden sizler için yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. Sizler için Senden Daha Güzel dizisinin yepyeni bölümünün yepyeni karelerini bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Eğer sizler de Senden Daha Güzel dizisinden yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Senden Daha Güzel dizisinden yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşçakalın, iyi seyirler.